Tarihten günümüze insanlar ölümsüzlüğü arıyorlar, iksirler üretiyorlar, simya yoluyla bulmaya çalışıyorlar. Ölümsüzlük iksiri nedir ve üretildi mi ve şu an kullanılıyor mu? Bir ilaçtan söz ediyorlar ve bu ilaç insanları gençleştiriyor, yaşlanmasını geciktiriyor ve insanlar bir şekilde ölümsüz ve uzun yaşıyorlar olduğu söyleniyor. Bu ilacın ismi adrenokrom ve bu ilaç insan vücudundan üretiliyor. Özellikle üç ile dokuz yaş arası küçük çocuklardan üretildiği söyleniyor. Küçük çocukların korkması halinde vücudunun adrenokrom adında bir sıvı maddesi üretmesine neden oluyor ve bu sıvı madde kana karışıyor ve bu çocukların sonradan öldürüldüğü söyleniyor. Eski tarihte çocukların kaçırıldığı ve ayinler düzenlenerek onları korkutarak kanlarını aldıkları söyleniyordu zaten. Bunu eskiden beri biliyorduk. Fakat insan vücudundan ölümsüzlük iksiri üretildiğini ilk defa duyduk. Ben Anu, Bilinmeyen Gerçekler serisi devam ediyor. Siz de takip, yorum, beğeni yaparak Araştıran İnsanlar Topluluğu'na katıldıysanız iyi seyirler Araştıran İnsanlar Topluluğu. Hoşça kalın.